David Coulthard. doksanlı yılların sonu iki binli yılların başında bir kesimin sevgisini, geri kalanınsa nefretini kazanmış, pek de ortası olmayan bir sürücü. Magazinel ve medyatik bir isim olması bugün bile gündemde olan bir isim olmasını sağladı. Onunla hala yarış sonlarında pilotlarla röportaj yaparken veya Red Bull'un gösteri sürüşlerinde karşılaşabiliriz. Şampiyon bir pilot olmasa da yaşadığı uçak kazası, Schumacher'le yaşadıkları, Türkiye hakkındaki yorumları derken onunla ilgili paylaşacak birkaç hikaye var. Ama önce David Coulthard kimmiş onu tanıyalım. Coulthard yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İskoçya'da dünyaya geldi. Motor sporları ile iç içe olan bir aileden geliyordu. Bu durum onun otomobillerle erken yaşta tanışmasına vesile oldu. Büyük babası Monte Carlo Rallisi'nde yarışmış bir sürücüydü. Ayrıca babası da kart kategorisinde eski bir İskoç Ligi şampiyonu. Anlaşılan ailesi dededen toruna bu geleneği devam ettirmek istemiş. Bu yüzden Coulthard'a on birinci yaş gününde babası tarafından bir kart aracı hediye edildi. Akademik anlamda da önü açık görünse de hayat adına onun için bir diğer seçenek de yarışmak oldu. Yarışmayı gerçekten sevmiş olmalı. Önüne çıkan tüm yerel kart serilerini kazanan Coulthard yarışmaya Birleşik Krallık'ta devam etti. David Coulthard kendini cezbeden noktayı şöyle tanımlıyor. Arabalara karşı hiç tutkum olmadı. Benim için her şey rekabet ve kazanmakla ilgiliydi. Karting'den önce başka sporlar denedim ama özellikle yarışta iyi şansımın olduğunu fark ettim ve bu yolda ilerledim. Coulthard o dönemde katıldığı her yarışı bir ve on arasında bir derecelendirmeyle değerlendirerek bir performans eğrisi yakalamaya çalışmış. Her zaman eleştiriye ve öz eleştiriye açık oldum ve yarışı kazandığımda bile kendime asla en yüksek notu vermedim diye ekliyor Coulthard. Kendini geliştirmeye bu denli açık olması onu dedesinden ve babasından farklı kılan ana noktaydı belki de. Artık İskoçya ve Britanya sınırlarını aşmıştı. Karting kariyerinin ardından Formula Ford serisini kazanıp Formula üç bin serisinde yakaladığı iyi sonuçlar onun adına Formula bir kapılarını aralamaya başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında aldığı galibiyetlerin ardından sıradaki durağı o dönemlerde birçok sürücünün hayalini kurduğu Williams'ın test pilotluğu oldu. Coulthard bin dokuz yüz doksan dört sezonunda Ayrton Senna ve Damon Hill'in yedek pilotu olarak açıklandı. Mayıs bin dokuz yüz doksan dörtte San Marino Grand Prix'sinde Ayrton Senna'nın geçirdiği kaza sonucu hayatını kaybetmesinin ardından trajik bir şekilde David Coulthard için Formula birde yarışma şansı ortaya çıktı. Sezonun orta noktasında Williams aracına geçti ve tamamladığı yarışlardan puan çıkarmayı başardı. Portekiz'de aldığı ikincilik onun adına iyi bir sonuç olsa da son üç yarış için aracını Renault'un da baskısıyla eski şampiyon Nigel Mansell'a devretti. Son üç yarış markalar şampiyonluğu için büyük önem taşıyordu. bin dokuz yüz doksan beş sezonunun tamamında Williams'la yarışmaya devam etti ve ilk galibiyetini de yine bu sezonda aldı. bin dokuz yüz doksan altı yılında başka bir İngiliz takımı olan McLaren'le anlaştı ve Mika Häkkinen'in takım arkadaşı oldu.
Ron Dennis dönemi McLaren geleneğine göre o dönemlerde takımda birinci ikinci pilot ayrımı yapılmazdı. Prost ve Senna ile Alonso ve Hamilton bu noktada güzel örnekler. Hakkinen ve Coulthard arasında da benzer bir durum vardı. Bu ikilinin farklı sezonları birbirinin önünde tamamladıklarını gördük. Ama doksan sekiz sezonundan itibaren Hakkinen takım üzerinde biraz daha ağır bastı ve Schumacher'le mücadele etmeye başladı. Bu arada doksan sekiz sezonu demişken Schumacher ve Coulthard'ın Belçika olayını anmasak olmaz. Schumacher Spa'da yağmur altındaki yarışta Coulthard'a tur bindirirken Coulthard yarış çizgisinde ani bir biçimde yavaşlıyor. Arkadan gelen Schumacher'ın ona temas etmesinin ardından süspansiyonu kırılıyor ve ikili yarışa veda ediyor. Coulthard onu görmedim, yol vermek için yavaşladım dese de olayın aslını hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Takım arkadaşı Hakkinen'in şampiyonluğu için bir güzellik mi yaptı? Kim bilir. Tüm bunların ardından Schumacher'ın Coulthard'ın garajını basması bizlere yıllarca konuşulacak ikonik bir an yaşattı. Aslında gelecek yıl David Coulthard şampiyonluk için savaşabilecek bir tempodaydı. Ama on altı yarışlık takvimde yedi kez yarış dışı kalınca şampiyonluk yeniden takım arkadaşı Hakkinen'e gitmiş oldu. Gelecek yıllarda takım arkadaşına daha yakın performanslar gösterse de hiçbir zaman doğrudan şampiyonluk için mücadele edecek bir fırsatı yakalayamadı. Özel hayatındaki dalgalanmalar zamanla pilotajının önüne geçmeye başladı. Onun hayatındaki en büyük dönüm noktalarından biri iki bin yılının Mayıs ayında yaşandı. Silverstone yarışını kazanan Coulthard, kız arkadaşıyla beraber Fransa'nın Nice kentine gitmek için özel bir jet kiralamıştı. Havada arıza yapan uçak Lyon kentine acil bir iniş yapma kararı aldı. Ama iniş sırasında uçağın burnunun fazla alçalmasıyla beraber bir kaza gerçekleşti. Kaza sırasında uçaktan atlayan Coulthard, kız arkadaşı ve özel antrenörü kazadan hafif yaralarla kurtulmayı başardı. Ama uçağı kullanan iki pilot hayatını kaybetti. Olayın ardından yaralılara ilk müdahale yapılmıştı. Hafta içi büyük bir kaza atlatan Coulthard, yarışmak için doktor onayını almasının ardından birkaç gün sonra Katalunya yarışına çıktı. Bu yarışta gösterdiği sağlam performansla beraber ikinci olması, daha birkaç gün önce büyük bir uçak kazası atlatan bir adama göre güzel bir hikaye. Onun medyatik ve kameraların karşısında olmayı seven bir isim olduğundan bahsetmiştim. Coulthard iki bin iki yılında Antalya'da inşa edilecek bir yat siparişi vermesi ve yatın zamanında teslim edilememesi üzerine Türk şirket tarafından dolandırıldığını ima etti. Durmadı, bunun üzerine gelecekte olası bir Türkiye Grand Prix'si düzenlenirse ona da katılmam diye resti çekti. Ama tabii ki resti çektiği gibi olmadı ve iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi ve iki bin sekiz sezonlarında RedBull adına İstanbul Park'ta yarıştı. Ve farklı organizasyonlar için birçok kez Türkiye'yi ziyaret etmeye devam etti. iki bin beşte Montoya'nın McLaren'e geçmesiyle Coulthard için McLaren defteri kapanmış oldu. Bu yıldan itibaren RedBull Racing'de yarışmaya başladı ve kariyerinin en silik sezonlarını geçirmeye başladı. iki bin altıda Monaco, iki bin sekiz yılında da Kanada'da podyuma çıkmış olsa da kariyerinde ilk kez şampiyona sıralamasında ilk ondan geriye düşmüş oldu. iki bin sekiz onun son sezonu oldu ve onu hala hafızamızda tutan medya ve kamera önü kariyeri başladı.
iki bin sekiz sezonunun ardından yayıncı kanala uzman yorumcu kimliğiyle katıldı. Ayrıca Mercedes adına marka elçisi görevini de üstlendi. Yorumculuk kariyerinin yanında RedBull adına gösteri sürüşleri yapmaya devam etti, hala devam ediyor. iki bin on Türkiye Grand Prix'sinde RedBull pilotlarının birbirine temas edip kaza yapmasının ardından bu kazanın olumlu yönünün aslında RedBull adına bir reklam şansı olduğunu açıklaması birçok kesim tarafından tepki görmüştü. Coulthard'ın karakterine ve kariyerine baktığımız zaman hayatında üç farklı dönem var sanki. Kariyerinin başlarında rekabetçi, kazanmak adına kendiyle dahi kavga eden bir adam var ortada. Yeri geldi Schumacher ve Hakkinen gibi şampiyon isimlerle dişe diş mücadele etti. Kariyerin orta noktaları ise durağan bir dönem. Kalburüstü bir pilot olduğunu ama hiçbir zaman şampiyon olamayacağını düşünen bir pilot imajı çizdi. McLaren'den ayrılmasının en büyük nedenlerinden biri bu olabilir. Red Bull'a geçmesiyle beraberse Coulthard'ın içindeki şov insanı ortaya çıktı sanki. Onu muhtemelen ekranlarda ve Formula bir aracında görmeye devam edeceğiz. Tabii Red Bull'un yeni gösteri sürücüsü Daniel Ricciardo onu koltuğundan etmezse.